Hocam merhaba, ben kaydımı yeniletebilir miyim? Numara tabii.
Merhabalar, hoş geldiniz. Rezervasyon, tamam. T C'nizi alayım. Tamam, rezervasyon yapıyorum. T C'ni söyle.
üç yüz altmış üç.
Dolduruyorsunuz. Kimlik fotokopisini alayım. Bir de parmak izinizi alacağım.
Şöyle kimliği.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Bunlar size bakanımızın verdiği hediyeler, broşürler.
İnşallah.
Hadi uzat. Kal bir gün daha. Sen de.
Doğru.
Sayın Cumhurbaşkanımızın e, Seyahatsever projesini açıkladıktan sonra e, biz Trabzon olarak üç tane yurdumuzu e, bu proje kapsamına aldık. Ortahisar yurdumuz, şu anda içinde bulunduğumuz Fuat Sezgin yurdumuz e, ve bir de işte Münir Özkurt yurdumuz. Bu yurtlarla birlikte e, gençlerimiz gelmeye başladı. on beş Temmuz tarihinden bu yana şu ana kadar e, yaklaşık e, dokuz yüze yakın öğrencimiz Trabzon'u e, hem e, Trabzon'u ziyaret ettiler, tarihi turistik yerlerini ziyaret ettiler, hem de e, güzelce üç gün boyunca konakladılar. Yurtlarımız doluncaya kadar şimdi yeni kayıtlarımız, e, üniversite sınav sonuçları açıklandı. Şimdi arkadaşlarımız e, kayıtlarını yaptırdıktan sonra yurt başvurularını yapacaklar. Yurt başvuruları sonuçlandıktan sonra okulların açılmasına birkaç gün kala, bir hafta kala gelmeye başlarlar. Yurtlarımız dolunca e, bu proje kapsamında da bitecek. Ama daha sonrasında bizim e, yurt kapasitesinde boşluklarımız oluyor. E, biz yine yıl boyunca e, o boş e, yatak imkanlarını yine isteyen arkadaşlarımızın istifadesine sunuyoruz. Şu anda Trabzon'da boş bir yatak bulmak neredeyse imkansız. Bütün otellerimiz, apartlarımız, evlerimiz hepsi dolu. E, bu kapsamda da Seyahatsever projesi kapsamında da e, genç arkadaşlarımızın yoğun bir ilgisi var Trabzon'a. İşte Sümele Manastırı'nın da bu sene açılmasıyla beraber e, tabii yoğun bir şekilde bir ilgi var. E, aynı zamanda işte Uzungöl olsun, Atatürk Köşkü olsun, e, yeni açılan merkezdeki akvaryum olsun, e, yoğun tarihi, turistik, e, gezi amaçlı arkadaşlarımız gelip ziyaret ediyorlar. E, Türkiye'nin hemen hemen her yerinden, spesifik sadece bir e, bölgeye has değil. Yani Antalya'sından İzmir'ine, İstanbul'una, doğudan Mardin'ine, Van'ına kadar, Erzurum'una kadar birçok yerden arkadaşlarımız geliyorlar. Muhtemelen Eylül ayının on beş yirmisine kadar e, müsaitiz. E, bütün üniversiteli kardeşlerimizi, arkadaşlarımızı Trabzon'a bekliyoruz. Trabzon'un tarihi ve turistik güzelliklerini lütfen gelin. Yeşilini, doğasını yerinde görün. E, hem okul öncesi e, yeni sezona bir doping etkisi yaratacaktır. Hem de tabii Trabzon'un hem mutfağı da zengindir. Ekmeği, balığı, köftesi mutlaka bekliyoruz.
Daha önce böyle bir tekrar yollara çıktığımda akşamları nerede kalacağım diye düşünüyordum. Şu an dördüncü gün, yola çıktığım dördüncü günü bu uygulamanın olduğunu gördüm. Seyahatsever Projesi'nin devletimizin tarafından e, harekete geçtiğini öğrendim. Yani hem benim için konforlu hem de güvenli bir yer benim için açıkçası. Akşam varacağım şehirde nerede kalacağımı biliyorum en azından. Gençlere çıkıp ülkemizi keşfetmelerini istiyorum. Devletimiz sağ olsun böyle bir uygulamaya geçmiş. Yani ücretsiz bir uygulama, konforlu, güvenli. Seyahat edebilecekleri her yere gidebilirler. Rezervasyon yapıp istedikleri yerde kalabilirler.
Uzungöl'e falan gittim. Trabzon merkezde gezdim. Atatürk Köşkü'ne, Şenol Güneş kompleksleri falan var Trabzonspor'un. Oraları gezdim. Öyle deniz kenarına falan indik. Gezdim yani. Güzeldi. Benim için iyi bir tecrübe. Trabzon'u çok beğendim. Gerçekten çok güzel bir ilimiz. Buraya geldim, insanlarla tanıştım. Farklı arkadaşlıklar edindik. Aşağıda oturduk, sohbetler falan ettik. Gezdik. Yani arkadaşlık eylemlerim falan bayağı çoğaldı, güzel oldu. Yeni insanlar, yeni hayatlar keşfettim. Severim ben böyle insanlarla tanışmayı falan da zaten. Güzel oldu.
Üç gün güzeldi. Ee, o Sürmene, Of, Sümela Manastırı, buraları gezdim. Güzel bir proje. Konaklamam burada sağlandı. Ee, oteller doluydu. Rezervasyon yaptıramadım bir ay öncesinden. Onun için K Y K Yurtları Gençlik ve Spor Bakanlığı'nın barınma e, amacını kullanmış oldum. Teşekkür ediyorum.